Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü konumuz Metropolitan Sanat Müzesi. Amerika'nın en ünlü müzelerinden bir tanesi olan Metropolitan Sanat Müzesi'ni size anlatmak istiyorum. Emsallerine göre yeni bir müze olsa da dünyanın en prestijli müzelerinden bir tanesi olarak kabul edilen Metropolitan Müzesi, geçmişi çok eskilere dayanan bir müze değil. Fakat kısa sürede müze gerçekten büyük bir ivme kazanarak içindeki barındırdığı tarihi eser bakımından, sanat eserleri bakımından tam 2 milyon adet esere bugün ev sahipliği yapmakta. Çizimler, fotoğraflar, müzik aletleri, çeşitli mumyalar, lahitler, tabletler, el yazması eserler bugün müzenin önemli bir koleksiyonunu oluşturmakta. Her yıl 5 milyondan fazla ziyaretçi kabul ediyor müze. Böylesine büyük bir müze açma fikri aslında Paris'te yaşayan birkaç Amerikalının düşündüğü ve gerçekleştirdiği bir fikir olarak karşımıza çıkıyor. 1866'da John Jay isimli bir adam ABD'ye döndükten sonra arkadaşlarıyla beraber bu müzenin ilk fitilini ateşliyor. Jay'in çevresi çok geniş bir avukat, sivil toplum kuruluşlarını, iş adamlarını, kendi arkadaşlarını organize ederek bu müze fikrini gerçekleştirmeye başlıyor ve 1872'de amacına ulaşabiliyor.
İlk başlarda New York'taki 681. caddede eski bir binada müze olarak faaliyet göstermeye başlıyor ve burada 170 kadar esere ev sahipliği yapıyor. Daha sonrasında eser sayısının artmasıyla beraber bu bina artık yetmemeye başlıyor ve yeni bina arayışlarına girişiyorlar. Ve 1880'de bir konağa taşınıyorlar. Manhattan'ın meşhur 5. Caddesi ile 82. Caddesi'nin kesiştiği yerdeki günümüzdeki binaya taşındıktan sonra da büyük eserlerle beraber, büyük boyutlu çalışmalarla beraber ve zengin koleksiyonuyla beraber günümüze kadar artık yeri değişmeyen bir müzeye dönüşmüş oluyor. 1880'den itibaren çeşitli eklentilerle bina büyütülmeye devam etse de 1991'de son halini artık alıyor. Burada önemli bir ayrıntıyı size vermek istiyorum. Müzenin ilk eseri, ilk müzeye kayıt olan eser çok önemli. 20 Kasım 1872'de müzeye bir eser kaydediliyor ve bu müzenin kayıtlara geçmiş, envanterine geçmiş ilk eser olarak biliniyor. Türkiye'nin Mersin şehrinin Tarsus ilçesinde o dönemler Amerikan konsolos yardımcısı Abdo Debbas antik tabutu müzeye hediye ederek açılışı yapmış oluyor. Ve böylece bu eser müzenin ilk eseri olmuş oluyor. Daha sonra Renoir'ın ve Matisse'in eserleriyle beraber müze zenginleşmeye başlıyor ve Avrupa sanatına da ev sahipliği yapmaya başlıyor. Metropolitan Müzesi bugün 190 bin metrekarelik alanıyla dünyanın en büyük müzelerinden bir tanesi. Müzenin envanterinde Amerikan sanatının, Avrupa sanatının, eski Mısır sanatının, Afrika sanatının, Asya sanatının, Okyanus sanatının, Bizans sanatının ve İslam sanatının çok önemli eserleri bu müzenin alanlarında izleyicilerle buluşuyor. Burada Mısır sanatına bir parantez açmak istiyorum. 1906'da Mısır sanatına ilgi artmaya başlayınca Metropolitan Müzesi yönetimi Mısır'daki kazıları, arkeolojik kazıları destekleme kararı alıyor.
Ve daha sonra Mısır'da gerçekleştirilen arkeolojik kazılarda, ki zaten finansörlüğünü Metropolitan Müzesi yetkilileri yapıyor, çıkan eserlerin yarısını alıyorlar ve müzenin arşivine kazandırmış oluyorlar. Bu eserler öyle az uz eserler değil. Yaklaşık 30 bin objeden oluşuyor. Burada sergilenen ve Mısır'da ele geçirilen veya bulunan bu mumya bedenlerinden 12 tanesi yetişkin, bir tanesi ise çocuk bedeni. 32'den fazla galeri var müzenin bünyesinde. 8 tane çalışma galerisi. Yontma taş çağından Roma dönemine kadar olan tarihi eserler. Ve en önemli eserlerden bir tanesi 1965'te Mısır hükümetinin verdiği, dünyanın her tarafından ziyaretçiyi kendisine çeken koleksiyonun belki de en dikkat çekici eserlerinden bir tanesi. Koca bir tapınak düşünün ve bu müzenin içinde sergileniyor. Bu tapınak milattan önce 15 yılında Roma İmparatoru Augustus tarafından Tanrıça Isis ve Romalıların yardımına koşmuş ünlü Nübyeli savaşçının oğulları adına inşa ettirilmiştir. Avrupa sanatından örnekler de bulunan müzede özellikle Vermeer'in eserleri dikkat çekicidir.
Neredeyse Avrupalı ressamların çoğunun eserleri bu müzede bulunuyor. Gauguin, Giotto, Rembrandt, El Greco, Goya, Courbet, Degas, Manet, Monet ve Van Gogh'un eserleri müzede sergilenmekte. Van Gogh'un Selvilerle Mısır Tarlası, Velázquez'in Parea'sı, Bruegel'in Hasatçıları, Vermeer'den Su Testili Genç Kadın ve Monet'ten Rouen Katedrali'nin girişi. Bir asırdan uzunca bir süredir Metropolitan Müzesi çok geniş kitlelere bilgi, birikim, tarih, sanat, kültür ve toplumsal olayları, toplumsal yaşamları anlatmıştır. Ve gerçekten bu anlamda Amerika'da büyük bir misyon üstlenmiştir. Bu haftaki konumuzu Metropolitan Müzesi'ne ayırdık. Metropolitan Müzesi gerçekten gezilesi yerlerden bir tanesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.